İkinci videoda da hız kesmiyoruz ve N E R veri seti formatlarıyla devam ediyoruz. N E R'da hangi formatın niçin kullanıldığı anlamak için N E R nasıl bir modeldir, ne tip bir mimariye sahiptir şimdi birazcık göreceğiz. Öncelikle N E R nedir? N E R, named entity'leri yani cümlelerde geçen dünyadaki gerçek varlıkların isimlerini tanıyan bir modeldir. Bu fotoyu spaCy sitesinden aldım. Bir insan ismi, bir şirket ismi ve bir tarihi işaretlenmiş şekilde görebilirsiniz. Bu işi yapan modeller seq to seq sınıfındandır. Yani cümleleri sözcük dizileri olarak modele gösterirsiniz. Karşılığında da bir tag dizisi alırsınız. Bu şekli bilindik paper'dan aldım. N E R modeli tamı tamına buna benzer. Training zamanında tüm sözcükleri teker teker verirsiniz. Karşılığında da model sözcük başına birer tag üretir. Yani yani bu örnek için model input'u bu cümle, model sonucu da bu tag sequence olur. B ve I'ları şimdilik düşünmeyin, buraya sonra geleceğiz. Bu durumda gördüğünüz gibi tokenlarla tagler birebir eşleşmeli. Yani token başına bir tag düşmeli. Diyelim ki tag setinizde insan isimleri var, ünvanlar var. Elimizde böyle bir ifade var. Peki bu durumda şöyle bir output elde etmek istiyorum. Mümkün müdür? Önce Cumhurbaşkanı ünvan olarak almak istiyorum. Sonra Ahmet Necdet Sezer'i insan ismi olarak almak istiyorum. Bir de bütün ifadenin hepsini bir insan ismi olarak almak istiyorum. Böyle bir şey olamaz. Çünkü token başına sadece bir tag üretebiliyoruz. Burada bu token için iki tag çıkması gerek. Bir ünvan, bir de insan ismi. O zaman tekrar modele dönersek burada birden fazla tag çıkartmamız gerekiyor ki bu model onu yapmıyor. Böyle bir şeye izin verirsek tek token birden fazla entity'nin parçası olabiliyor. Üstüne entity'ler de kesişebiliyor. O zaman neyin entity olup olmadığı bulanıklaşıyor. Oysa ki bir sözcük dizisinin entity olup olmadığını anlamak gayet kolay. Elimizdeki ifade dışarıdaki dünyada gerçek bir varlığa denk geliyor mu, gelmiyor mu? Bu kadar. Gerçekler bu kadar. N E R işinde veri seti hazırlarken en önemli noktalardan biri budur diyebilirim. Entity'ler kesişemez, birbirini içeremez. Tek token sadece tek entity'ye ait olabilir. Burası önemli, yoksa modeliniz çıkmaz. Az önceki mimari Bunu çıkarmaz. Bir token'a bir tag'in düştüğü bir formatı tam az önce gördük, conll formatı. N E R veri setlerinde de kabul gören format da conll'dir. Önceki videoda gördüğünüz token başına bir satır düşmesi N E R işinde çok karlı diyebilirim. Çünkü input üretmek çok kolay. Burayı parse'larken birinci column'u kelime dizisi yapıyoruz. İkinci column'u da tag serisi yapıyoruz. İkisini de modele gösteriyoruz. Bunlar sözcükler, bunlar da tagler şeklinde. İkinci bir soruda tag set nereden geliyor? Tag set, dataset'i yaratan kişilerden geliyor. Tagler genelde ihtiyaca göre seçiliyor ve şekilleniyor. Genel N E R setlerinde yer, kişi, organizasyon entity'leri oluyor. Bu üçü neredeyse her sette bulunan temel entity tipleridir diyebilirim. Daha çok tag olan setlerde sayılar, para ifadeleri, sanat eserleri ve daha fazlası oluyor. Özel domainler için de N E R datasetleri inşa ediliyor tabii ki. Bankacılıkla ilgili set yapıyorsanız kredi kartı numarası, C V V, son kullanma tarihi, doğum tarihi, kişi isimleri, hesap numarası ve benzeri ifadeler kullanırsınız. Sağlık veri setlerinde hastalıklar, ilaç isimleri, organ isimleri ve vücut bölgeleri bulunur. Başta B ve I görmüştük. Şimdi ona dönelim. Diyelim ki elinizde bu ifade var. Duygu Defne. Burada üç seçenek görüyorum. Bir insanın iki ismi olabilir. Aynı insanın ismi soy ismi olabilir veya iki farklı insan ismi olabilir. Böyle bir şeyi nasıl ayırt ederiz? Bu şekilde iki isme de person tagini takarsak ayırt edemeyiz tabii ki. Genel olarak birden fazla sözcük bulunduran entity'leri işaretlemek için entity nerede başlıyor, nerede bitiyor, hangi sözcükler bu entity'nin parçasıdır anlamak için bir yola ihtiyacımız var. Burada I O B tags devreye giriyor. I O B inside, outside ve begin demek. Yani entity'nin içinde miyiz, dışında mıyız, yoksa başlangıcında mıyız demek. Hemen örnekleri görelim. Einstein'ın başlangıcı burada. Sonra yeni entity'ye geçiyoruz. Çünkü date'in B'si burada başlıyor. Date'in devamı I var. Sonra date'in bir tane daha devamı, bir tane daha I. Sonra date bitiyor. Burada entity olmayan bir sözcük var. O koyuyoruz. O entity değil demek. Bu bilgiler ışığında örnek setimizi tekrar açıp bakıyoruz. Bir numaralı entity label'ı from loc nokta city name. Bu entity iki kelimeden oluşuyor. Birincisi Ford, ikincisi Word ise B, işte I. Bu iki kelimeyi tek entity yapıyor. Daha sonra gelecek pazartesi akşam iki var. Hepsi ayrı ayrı entity'ler gördüğünüz gibi. Hepsinde ayrı birer B tag'i var. Entity başlıyor ama I yok. Yani devam etmiyor. Yeni entity'ye geçiyor.
Bir başka kabul gören format da JSON formatı. JSON dataset üretirken oldukça esnek bir format diyebilirim. İçine farklı farklı şeyler koyabiliyorsunuz. Bu JSON'ı Raiza'dan aldım. Chatbot yapma platformundan. Önce cümleyi yazıyoruz. Her entity'de sırayla bir listenin içine yazıyoruz. Burada. Her entity için value var, label var, sonra da start ve end indeksleri var. Bunlar cümlenin içindeki başlangıç ve bitiş karakterlerinin yerlerine geliyor. conll'de böyle bir şeye gerek yok. Çünkü kelimeler teker teker. Burada gerek var, yoksa token'ın yerini bilmeniz pek mümkün değil. JSON kullanılabilir tabii ki ama elinizde JSON varsa model yaparken kelimeleri label'lara eşleştirmeniz gerekiyor. Birden fazla kelimesi olan entity'ler için her kelimeye tag uydurmanız gerekiyor. B'leri ve I'ları koymanız gerekiyor. Bir de entity olmayan kelimelere elle o tagini vermeniz gerekiyor. O yüzden ben çok tercih etmiyorum. Ama nasıl yapılır derseniz veri seti nasıl derlenir videosunda var. Gördüğünüz gibi biraz püf noktaları var ama onun dışında da çok çok zor bir iş de değil. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Sırada spaCy modeli nasıl yapılır serisine geçebilirsiniz veya datasetlerden devam edip dataset nasıl derlenire geçebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çünkü dediğim gibi bu video bitti. Şimdilik bay bay. Tekrar görüşürüz.